Güzel bir günden merhaba. Ben Betül. Bugün kedimi veterinere götürüyorum. Şimdi durağa geldik. Oğlum. Bebeğim. Doktora mı gidiyoruz? Otobüs şimdi geliyor. Otobüse bineceğiz ve veterinere doğru yol alacağız.
Köpek oldu.
Oğluşum. Aşı mı oldun sen? Aşını çekemeden cız yapıverdiler aşını. Çekemedik aşını. Oğlum. Hiç kıyamam ben sana. Oy oy. Oğlum.